Stoklu ticaret ve stoksuz ticaret birbirleriyle kıyas edilebilecek iş modelleri değildir. Bu daha iyi, bu daha kötü demek de değildir. Ben bunu yedi sene evvel de söylüyordum. Ülkemizde stoklu ticareti yedi sene önce yapan, sadece stoklu ticareti yedi sene önce yapanlar ve bunların eğitimini verenler, private label eğitimi veren ve sadece private label eğitimi ve o işin yapılmasıyla alakalı sunum yapanlar daha çok böyle ekonomik seviyesi biraz daha yüksek, efendime söyleyeyim, eğitim seviyesi olarak da biraz daha böyle donanımlı bir görünen arkadaşlar bunların P R'ını yapıyordu. Ben ve benim gibi ekonomik durumlu biraz daha böyle aşağıda, efendime söyleyeyim, ya da eğitim seviyesi olarak da hani biraz daha böyle mütevazi eğitim seviyesiyle tutunmuş olan arkadaşlar stoksuz ticareti ne hikmetse daha çok tercih ediyorlardı. Ben o zaman da şunu söyledim hep. O başka bir iş modeli, stoklu ticaret, stoksuz ticaret başka bir iş modeli. Birinin avantajları varken diğerinin de avantajları var. Ama ikisinin de dezavantajları var. Ha, bugün stoksuz ticaret yapılabilir mi? Evet, bugün de yapılabilir. Yapılamaz değil. Bugün de yapılabilir. Fakat avantaj ve dezavantaj ayrımını yapabilmek lazım. Bütçesi müsait olmayan bir arkadaşın kendi başına, mesela benim gibi bir firmadan hizmet almadan stoklu ticaret yapabilmesi için bugün cebinden çıkması gereken para minimum on bin dolar. Bu net yani. Ama stoksuz ticarete başlamak için on bin dolara ihtiyacın yok. Daha düşük rakamlarla da bu işe başlayabilirsin. Tamam mı? Ama madem ayrım yapacağız, şu kısmı söyleyeyim. Stoklu ticareti yapacak olan bir arkadaşın on bin doları riske edebilmesi lazım. Yani on bin dolar bir şey olduğunda üzerine çizgi çekebilirim diyebileceği bir para olmalı. Ama stoksuz ticaret kısmında hayır, başladığın rakama o kadar da çizgi çekeceğin bir durum yok yani. Bile isteye Amazon politikalarını ihlal etmiyorsan senin oradaki bakiyen, sermayen bir risk altında değildir. Ama stoklu ticarette Amazon politikalarına uysan dahi o on bin dolar altın stok maliyeti gibi maliyetlerle ziyan olabilir. Tamam. Bu bizden hizmet alınmadan herkesin kendi başına bu işi yapmaları durumundaki risklerden biraz bahsetmiş oldum. Bana göre aradaki tek fark bu. Sermaye yönetimi, sermaye riski. Onun dışında bence stoklu ve stoksuz arasında çok böyle ciddi bir farklılık yok. Bizim Amazon'la alakalı tabiri caizse aracılık hizmeti noktasına kadar gelen yani hizmetimizde bizi hazırlayan, donanımlı hale getiren şey Amazon stoksuz ticaretteki harcadığımız zaman. Amazon stoksuz ticaret aslında daha karmaşık stoklu ticarete göre. Ve sen stoksuz ticaret yaparken aslında Amazon'da ne satıyor, hangi ürünü bu insanlar alıyor, bunu direkt mutfağında öğrenmiş oluyorsun. Stoksuz ticaret okyanusta çok büyük dalgaların içerisinde ticaret yapmak gibidir. Orada bu işi yapabilen bir adam stoklu ticarette yapabilir, private label'da yapabilir. Çok net. Çünkü stoklu ticarette markalı bir ürünü tespit et, onun anlaşmasını yap ve bunu sat. Çok stabil, çok sığ. Yani risksiz. Private label. Satabilen bir ürünü buldun. Oo, A S'de A S'de markana çalıştın. Bir problemin yok. Her şey usulüne göre gidiyorsun. Ama stoksuz öyle değil yani.
Zengin olacağım ben. Hemen yarın e-ticarete başlamak istiyorum. Bazen Sence de safsata değil mi?
Ee, şöyle olur. Sermayeniz ne kadar? Birinci durum bu.
Çok sermayem var. Ben üreticiyim.
Sermayesi olan bir arkadaş ya da bir firma, bir, ser, bir sermaye sahibi birisi eğer doğru ürünle, doğru yani bir profesyonelden destek alarak, altını çiziyorum, doğru bir ürünle eğer aksiyon alabilirse yüksek kar oranlarını elde edebilecektir. Bu asla ne hayal ne başka bir şey. Bu var. Ama sermaye yok. Benim aracılık hizmetim gibi bir hizmet yok ortada. Tamam mı? Buradaki kar oranlarını elde edebilmek, yüksek kar oranlarını ve zayiatsız yani kar oranlarını elde edebilmek açıkçası çok kolay değil. Yani o, o biraz hayal yani. Ama sermaye var. Profesyonel destek alınıyor. Kendisi bir ürün hazırlıyor. Private label yapacak. Tamam. Evet, çok yüksek kar oranlarıyla ciddi hacimleri elde edebilirler. Sadece bir sadece ciddi bir profesyonel ihtiyacı var. Yol arkadaşlığı yapabilecek. Bizim gibi. Bizim gibi. Biz çünkü işin mutfağındayız. Anladın mı? Yani her türlü işin her her alanında varız. Kendi başına bir e-ticaret departmanı sıfırdan sıfır destekle kurmak isterse bir kere bunun açık veri kaynakları üzerinden araştırma yapması bir kere çok ciddi bir zaman kaybı. Önce onu söyleyeyim yani. Bir de neye bakacağını bilmiyor. O kadar çok veri ve bilgi kirliliği var ki e, mutlaka yoldan sapar. O çok tehlikeli bir durum. Ama hani bir veri analisti filansa yani bu arkadaş, evet, yol kaybolmadan, yol üzerinde haritayı kaybetmeden doğru verileri toplayıp iyi bir Ar-Ge süreci yapabilir. Veri analisti ise, iyi bir veri analisti ise. Ama böyle bir durum yoksa bir firmadan destek almalı. Buradaki firmadan da destek alacağı şey arkadaşlar şey yapmalı yani ne yapıyor? Gerçek hayatta ne yapıyor? Şimdi online online ekranlarda baktığımız her şey ne oluyor? Algı, mesela bir düşün bir şey, Reels videosu çeviriyorsun. Anladın mı? Reels videosu çeviriyorsun. Tak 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 tak, bir yerden sonra herkes hipnoz oluyor o Reels videosunda. Tam gördün bir tane reklam, dur. Kim bu adam? Bilmem ne firması. Tam kim? Yeri nerede? Ne yapıyor? Şeyi ne? Hayatın, gerçek hayattaki karşılığı ne yani bu işletmenin? Anladın mı? Kaç tane şey bitirmiş? Kaç tane iş bitirmiş? İşte private label yapıyor. Kaç tane firmanın private label'la ilgili başarılı private label öykün var? Bu firmalar kim? Anladın mı? bir milyon dolarlık firmalar mı? elli milyon dolarlık firmalar mı? Ba- bakın yani buna bakın. Tamam, evet, her şeyi sosyal medyadan bulalım, internetten bulalım ama ticari bir akit yapılacaksa bir durun, arkanıza yaslanın. Fiziki hayat, gerçek hayatta bu adamlar kim yani? Bir gidip bir bakın. <laughs> Zaten bu aşamaya gelseler o zaman şöyle diyecek sermaye sahibi kişi ya da çocuk. Ya ben bu adamla şu kadarlık iş yapacağım ama ya bunun yeri bile yok ya. <laughs> Anladın mı yani? Ya da karşıda on dokuz yaşında bir genç arkadaşımız var. on dokuz yaşında genç arkadaş bak.
Bak on dokuz yaşında genç bir arkadaşın hizmet vermesine karşı değilim. Tamam mı? Olur mu? Olmalı. Olmalı. Artık yaş meselesi bitti. Artık yaş önemli değil. Ama sen eğer kalkıp da on milyon dolarlık bir işi yöneteceğim dersen, anladın mı? Bu sefer adama sorarlar yani senin ticari background'un ne? Yani kaç milyon dolarlık iş yaptın, benim şimdi bu işimi yöneteceksin diye bir argı yaparsın. Ya evinin, binanın mantolamasını yaptırırken bile dört adamdan teklif alıp adamın şeyinden hangi siteleri yapmış diye şey bakıyoruz, referans bakıyoruz. Anladınız mı? Küresel ticaretten bakmayacağız yani. Bu kadar. Onun dışında işte yok yorumlara bakın, yok şuna bakın. Onun internet sitesine koyacağı referansların hiçbirinin önemi yok. Fiziki olarak buluşulması lazım. Ciddi bak. He, ama stoksuz ticaret yapacaksın, kimden online hizmet alayım? E git, hadi, git al istediğin yerden. Kerameti üç yüz beş yüz dolar eğitimler bunlar yani. Atla deve değil. Ama böyle böyle büyük projeler falan olacaksa bir, bir böyle bir bakmak lazım yani.